Karda oynamak istiyorlar. Onlar da bir can. Ben otobüsle ya da minibüsle yolumu gitmek yerine ormanın içinden yürümeyi tercih ettim. Çünkü biliyorum böyle güzelliklerle karşılaşacağımı tahmin edebiliyorum. Saldıranlar da olacaktır. Ama onların seviyesine indiğinizde, zararsız olduğunuzu onlara hissettirdiğinizde emin olun hiçbir şey yapmayacaklardır. Bakın demin tam ben size anlatırken ansızın koştu ve ben o koşuşa hiçbir tepki vermedim. O da geldi. Gel. Gel yavrum. Gel. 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 Bakın arkadaşlar, şimdi artık onlarca köpek de gelse onlar beni rahatsız etmeyecekler. Bakın karda nasıl oynuyor. Evet. Diğeri çok yaklaşmadı. Belki insanlardan şiddet görmüş olabilir, tehdit görmüş olabilir. Henüz daha ısınmadı bana. Ama birazdan o da güven duyacaktır diye düşünüyorum. Evet.